Modern astronominin temellerini atan bir bilim insanı vardı. Ama geçimini bilimle değil, astrolojiyle sağladı. Johannes Kepler. Kepler, gezegenlerin hareket yasalarını keşfetti. Evrenin matematikle işlediğini kanıtladı. Ama yaşadığı dönemde bilim karnını doyurmuyordu. Saraylardan maaş almak zordu. Kitaplar az satıyordu. Bu yüzden Kepler, istemeden de olsa astrolojiye yöneldi. Doğum haritaları çıkardı, kehanetler yazdı, yıllık astroloji takvimleri hazırladı. İşin ironik tarafı şuydu. Kepler astrolojiye tam anlamıyla inanmıyordu. Onu kusurlu ama kaçınılmaz bir araç olarak görüyordu. Ama bu araç ona para kazandırıyordu. Bir yandan yıldız falı yazıyor, diğer yandan gezegenlerin gerçek yasalarını keşfediyordu. Bilim ile batıl inanç arasında sıkışmıştı. Ama bu sıkışma tarihin en büyük bilimsel devrimlerinden birine yol açtı. Bugün Kepler'i hatırlatan şey astrolojik kehanetleri değil, evrenin matematiğini çözmüş olmasıdır. Tarihin saklı yüzünü keşfetmek için abone olmayı unutma.